28 yıldır yaşıyorum. 28 yıldır kadınım, buradayım. Ve kadın olmanın gerektirdiği ve getirdiği aslında belli sıkıntılar olabiliyor maalesef. Hatta bunu yani birçok kadını yaşıyor. Ve herkesin kendince baş etme yöntemleri var. Ve ben de bunları hem daha küçük yaştaki hem cinslerim için hem benle eşit olanlar, benden büyük olanlar için paylaşmak istedim. Eğer sizin de benim bahsedeceğim konularla alakalı önerileriniz, yaşadığınız, bulduğunuz çözümler varsa aşağı yorum olarak bırakırsanız çok mutlu olurum. Çünkü bu videoda sizin de çok fazla katkınız var. Hemen başlayalım. İlk kural ve en önemli kural iç çamaşır seçimi. Aslına bakarsanız iç çamaşır seçimi her kadın ve her erkek için de çok önemli bir mevzu. Ama ben bugün erkekleri anlatmayacağım. Çünkü çok fazla bilgili olduğum bir konu değil ama azıcık onlarla ilgili de bilgi vereceğim. Mevzu bugün kadınlar. Şimdi çocukluğumuzdan itibaren iç çamaşırı giyiyoruz. Allah'ın hikmeti. Ben çocukken hep böyle annem bana şahinler beyaz kilot giydirirdi böyle. Ve ben küçüklüğümden beri hep çok özenirdim böyle o dantelli, o süslü, o allı morlu kilotlara çok özenirdim. Ve derdim ki büyüyeyim, o kilotlardan alacağım. Ve büyüdüm. Ve büyüdüğüm zaman ilk işim gidip o kilotlardan almak oldu kendime. Yani böyle lisede, üniversitede. Ve gerçekten giydiğiniz zaman kendinizi iyi hissediyorsunuz. Yani çok seksi bir görüntü oluyor aynada baktığınız zaman. Ama işin aslı çok acı ve bunu acı tecrübelerle öğreniyorsunuz maalesef. O dantelli kilotlar, o rengarenk kilotlar ne kadar kaliteli alırsanız alın aslında naylonlu ve bu kadın sağlığı için çok zararlı. Yani orayı ne yapıyorsun biliyor musun? Havasız bırakıyorsun. Hava almasını engelliyorsun ve oranın hava alması çok önemli bir mevzu. Ve ben tabii bunları kullandıktan sonra belli sıkıntılar yaşamaya başladım. Kaşıntı, mantar, böyle akıntılar. Belli sıkıntılar yaşadım ve sonra bir yerlerde okumaya başladım. Bunun sebebi ne? Doktorlara gidiyorum, doktorlara soruyorum, eczacılara soruyorum, internette araştırıyorum. İlk kural dediler. %100 pamuklu iç çamaşırı giyeceksin. Ve ondan sonra ben bütün kilotları attım bir kenara, gittim kendime yine böyle zevkime uygun, yine rengarenk ama %100 pamuklu iç çamaşırlar almaya başladım ve inanılmaz da rahat ediyorsun aynı zamanda. Bunu zaten daha önceki bir videomda da bahsetmiştim bu konuda. İkinci mevzu ise günlük pet mevzusu. Şimdi benim çok akıntım oluyordu. Aslında birçok kadının akıntı problemi var. Küçük yaşlarda başlıyor hatta bazılarında. Ve bu akıntının en büyük sebeplerinden biri işte bu naylonlu yanlış iç çamaşırları da olabiliyor. Ve yine birçok sebep var, bahsedeceğim. Ve ben günlük pet kullanıyordum. Yani sürekli iç çamaşırı değiştirmektense günlük pet değiştireyim diye düşünüyordum. Ama bunun da zararlı olduğunu fark ettim. Yani ne kadar üzerinde %100 pamuklu bilmem ne falan yazsalar da aslında içine plastik koymak zorundalar. Bir kere alt taban plastik ve yine sen ne yapıyorsun? O günlük pedi kullandığın zaman hava almasını engellemiş oluyorsun. Ve ben dedim ki ya bunu kullanıp hem masraflı hem çevreye zararlı hem bana zararlı. Böyle bir şey yapacağıma günde 2 defa kilodumu değiştiririm dedim. Ve ben günde 2 defa kilot değiştiriyorum. Normalde bunun normali günde 1 defadır kilot değiştirmek için. Kadın hastalıklarını tetikleyen önemli mevzulardan bir tanesi de bu sıkı kıyafetler. Aslında o sıkı pantolonlar, öyle söyleyeyim size. Mesela ben dar bir kot giyip dışarı çıktım ve işte 5-6 saat dışarıda kaldım.
Eve geldiğim anda acayip derecede bir kaşıntı ve akıntıyla baş başa kalıyorum. Tabii bunu doktorlara falan sorduğum zaman da aynı cevabı aldım. Yani hep dedikleri şey şu aslında: sıkı kıyafetler giymeyeceksin. Yani o kısmı sıkıştırmayacaksın. Ama bunun da çok mümkünatı yok. Her tarafa dar kotlar bilmem neler var. Yani keşke böyle rahat kıyafetler moda olsa da böyle onları giyebilsek. Ama ben bunu nasıl çözdüm? Bunu da yine bana doktor söylemişti. Kadın doğum uzmanım söylemişti. Dedi ki eve gelir gelmez iç çamaşırını çıkar. Mümkünse dedi bol etekler giy evde ve o şekilde gez. İç çamaşırını çıkarmış şekilde. Ya dedim doktor sen ne diyorsun ya <laughs> falan. Böyle evet dedi, çok ciddiyim. Orayı havalandırmak zorundasın. Çünkü sürekli havasız kalıyor. İşte bu koku problemi bilmem ne, bunların hepsi oranın havasız kalmasından kaynaklı. Dedi nasıl koltuk altına bakıyorsan, nasıl ağzına yüzüne bakıyorsan orana da bakmak zorundasın. Ve bunun için ayrıca bir çaba sarf etmen gerekmiyor. Sadece kilodunu çıkartacaksın. Ve mümkünse de gece yatarken kilot giyme, üzerine pijama giy. Yani çıplak yat demiyorum ama kilodunu çıkar, o şekilde yat. Ya da mümkünse gecelik giy. Ve düşündüm, gerçekten benim anneannem, annem hep gecelikle yatardı. Ya belki de bunu bilerek yapmıyorlardı ama önemli bir sebepmiş ve önemli bir etkenmiş gerçekten. Erkekler de bu konuda dediğim gibi çok önemli bir mevzu. Dar iç çamaşırları giymek erkeklerde baş ağrısı bile yapabiliyor. Onun dışında sağlıklı sperm üretimini etkiliyor ve bunun dışında birçok olumsuz etkeni var. Yani seksi olacağım diye cinsel hayatınızı ya da geleceğinizi mahvetmeyin derim ben. Ve bana bu işte mantar, koku ya da işte akıntı problemleriyle baş etmem için doktora gittiğimde hep söylediği şey şu: kuru tut. Yahu diyorum ki doktora, yani sence bu mümkün mü? Vajinanın doğasında böyle bir şey yok. Yani ıslak bir bölge, anlatabiliyor muyum? Sen kendi cinsel organına karıştırıyor olabilir misin bu mevzuyu? Ki doktorum erkekti o zaman. Ondan sonra yok dedi, kuru tutacaksın. Elinden geldiği kadar bunu yap. İşte temizledikten sonra kurula, banyodan sonra kurula. Yani orayı ıslak bırakma. Baktığın zaman da gerçekten doğru. Yani bir yer ne kadar ıslaksa o kadar çok mikrop ürer orada. Hani bunu hep bize de bu söylenir ya her zaman. Her zaman kuru tutmak gerektiği söylenir ya. Aynen o şekilde. Ve diğer bir unsur ise bu vajina sabunları, işte ıslak mendilleri falan var. Bu satılıyor gratislerde orada burada. Ben onları da kullandım. Hiçbir etkisini görmedim. Ve belli araştırmalardan sonra tabii ki de. Bu mesela o kısmın, vajina kısmımızın pH dengesi çok farklı. Ve onun için özel üretilmiş sabunlar dahi olsa orayı biraz kendi haline bırakmak gerekiyor. Ve orası zaten kendi kendini temizleyen bir bölge. Yani bunun için gerekli çabayı o zaten sarf ediyor. Senin ona böyle ayrıca bir ilave etmene, bir şey yapmana gerek yok. Hatta bunu yaptığın zaman ona alışıyor ve oradaki denge bozuluyor. Bakterilerin bazıları ölüyor ki bazı bakteriler yararlı bakteriler falan filan. O yüzden şampuanlarla, ıslak mendillerle çok dengesiyle oynamamak gerekiyor. Ve diğer bir yöntem ve kural ise Doktora git ve onunla doğrudan konuş. Bize böyle kadın doğum uzmanıyla konuşurken çekinilir, böyle utanılır falan bilmem ne. Ben bunu yaşamak istemiyordum çünkü hani belli sorunlar yaşıyorum ve bunu sürekli yaşıyorum ki bizim ailede böyle kadınsal hastalıklara karşı bir bağışıklık sisteminde düşüklük var. Benim annem de öyle, ben de öyleyim. O yüzden bununla yaşayacaksam, bununla mücadele edeceksem doktorla rahat konuşabilmem gerekiyor. Yani doktorunuz ister kadın olsun ister erkek ve regl dönemi en önemli dönemlerden bir tanesi biliyorsunuz. Orayı normalde benim anneannem falan eskiden insanlar şey yaparlarmış işte biliyorsunuz, bez koyarlarmış. Onu yıkayıp tekrar tekrar kullanırlarmış falan. Şu anda bu tekrar çıkıyor, popüler olmaya başlıyor aslında. Böyle satılıyor böyle kumaşlar. Hatta %100 pamuk falan bilmem ne. Yıkayıp yıkayıp kullanıyor insanlar. Çok bana göre değil, şu anda yapmıyorum öyle bir şey. Ben normal bildiğiniz ped kullanıyorum. Ve pedi normalde 3-4 saatte bir değiştirmeniz gerekiyor regli olduğunuz zaman. Ama Türkiye'de bu durum böyle değilmiş. Ben bunu biraz acı bir şekilde öğrendim. Nasıl öğrendim? Orkid biliyorsunuz bu ülkedeki en popüler ped markası. Ya hatta biz ped demeyiz, Orkid ver deriz oradan. O kadar popülerdir. Aradan yıllar geçiyor ve Türkiye'ye başka bir ped markası girme kararı alıyor. Bu da Kotex. Ve Kotex girdiği zaman biliyorsunuz o reklamları belki hatırlarsınız, Meltem Cumbul falan oynuyordu. Ve değişim rüzgarıyla giriyor. Değiştirin diyor yani kendinizi. Bu mesajı vermeye çalışıyor. Aslında değişim dediği şey ped markanızın değişimi. Her neyse insanlar gerçekten Kotex almaya başlıyorlar. Bir de Kotex biliyorsunuz böyle pamuklu olmasıyla övünen bir ped markasıdır. Ondan sonra herkes Kotex almaya başlıyor gerçekten. Ve satışlar artıyor. Sonra birden pat diye düşüyor. Allah Allah diyorlar, neden böyle oldu yani, niye memnun kalmamış olabilirler ki? Sonra bir araştırma yapıyorlar. Araştırma sonuçları gösteriyor ki Türkiye'de kadınlar 12 saatte bir pedlerini değiştiriyorlar. Yani çok uzun süre ve sağlıksız bir uzun süreden bahsediyorum. O sürede neler olur orada, neler olur yani. Ve pamuklu olan bir ped 12 saat boyunca koruması mümkün değil. Ama Orkid'in o zamanki, şu an nasıl bilmiyorum, pedleri daha plastik olduğu için daha uzun süre tutabiliyor ve koruyabiliyor. O yüzden insanlar tekrar Orkid'e geri dönüyorlar uzun süre koruduğu için. Ya asıl mesele burada gerçekten sağlığını korumak olduğu için. O yüzden ya ister kendin işte kumaş koyup koru, istersen ped al koru ama en azından 3-4 saatte bir o pedi değiştirmekte fayda var o kısmın sağlığı için. Kadınların milli hastalığı belki de sistit ve sidik zoru. Eğer böyle bir hastalığınız yoksa kıçınızı kaşıyın, maşallah deyin. Yani çok şanslısınız. Benim küçüklüğümden beri böyle bir rahatsızlığım var. Bazı insanların bebeklikten varmış böyle kanlı sistitler falan bilmem ne. Gerçekten büyük bir problem. Yani size anlatamam bu acıyı. İşte sidik zoru diye de geçiyor, sistit diye de geçiyor. Nasıl bir şey biliyor musun? Böyle Çişin geliyor, geldiğini zannediyorsun ama çişin yok aslında. Çişini yapmaya çalışıyorsun, büyük bir yanma hissediyorsun ve sürekli çişin varmış gibi hissediyorsun ve sürekli bir yanma, yanma, yanma hissi ve bir sürü antibiyotik tedavi görüyorsun, görüyorsun, görüyorsun. Artık o verdikleri bir antibiyotik var çok meşhur. Ona artık bağışıklık kazanmıştım ben. Hiçbir etki etmiyordu. Artık bir doktora gittim, dedim ki ya benim bu sorunu çözmem lazım. Bana yardım et dedim yani. Ve o doktor bana bir antibiyotik tedavi uyguladı. Farklı bir şeyler yaptığımı bilmiyorum ama ben hayatımda şöyle bir şey değiştirdim o günle beraber. Sürekli bana su iç diyorlardı zaten ama ben sadece yanma olduğu zamanlar çok böyle bidon bidon su içiyordum. Ondan sonra hiç içmiyordum. Sonra dedim ki Başak, bundan kurtulmak istiyorsan bu suyu içeceksin arkadaşım. Ve bunu nasıl yaptım? Bu her zamanki gibi alışkanlık kazanmakla oluyor. Yani iyi alışkanlıklar edinirsen hayatın güzelleşiyor. Bu Allah'ın emri. Ne yapıyordum biliyor musun? Eve geldim diyelim. Oturacağım televizyonun karşısına, başka bir yere. Oturmadan önce suyumu alıyordum. Yanınızdan ayırmadığınız şeyler neler? İşte telefon, değil mi? Başka bir şey. Benim de suydu. Yani oturacaksam eğer oturmadan önce yanıma bir telefonumu alıyordum, iki suyumu alıyordum. Bu ikisi yoksa yanımda oturmuyordum. Yani artık böyle bir alışkanlık edinmiştim. Tabii ilk şart şişe. Cam bir şişe alıyorsun. Benim şu an böyle anneme falan sorsam suyumla beraber falan hatırlar. Yani elimde suyumla hatırlar. Su içmeye başladıktan sonra sistit problemim geçti. Mantar, kaşıntı problemim daha hafifledi. Onun dışında sırtımdaki sivilceler çıkardı, geçti. Yüzümde sivilceler çıkardı, geçti. Bildiğin su, hani mucize diyorlar ya, gerçekten öyle. Ve geçenlerde bir arkadaş mail atmış bana. Bu sistit problemim olduğunu başka videoda söylemiştim. Bana kızılcık marmelatı önermiş. Onun da bebeklikten beri kanlı sistiti varmış hatta. Ve ona bir arkadaşı kızılcık marmelatı önermiş, göndermiş. Onu yedikten sonra diyor tamamen kurtuldum. Eğer sizin de böyle probleminiz varsa aklınızda bulunsun. Hatta kendisi şu an Amerika'da yaşıyormuş. Amerika'daki doktorların da sistit hastalığı için kızılcık şurubu yazdığını görmüş. Yani gerçekten de etkili olabilir. Ben denemedim çünkü şu an öyle bir rahatsızlığım yok. Allah'a şükür. Siz deneyebilirsiniz. Ve bu cinsel ilişki olayı, cinsel hayatınız başladıktan sonra hastalıklar bir nebze daha artmaya başlıyor aslına bakarsanız. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. Gerçekten kondom, kondom, kondom. Başka hiçbir korunma yöntemine güvenmemek gerekiyor. Bu sizi hem gebelikten koruyor hem de hastalıklardan da koruyan bir şey. Hani ne kadar güvenilir gözükürse gözüksün eşiniz, partneriniz, dünyanın en meleği, en muhafazakarı, en bilmem nesi gözükürse gözüksün, kimin ne olduğunu bilemezsiniz. Dünya, tarih böyle hikayelerle dolu ve ne hastalık taşıdığını bilemezsiniz. Sadece AIDS ya da HIV virüsü değil bunlar. Binlerce hastalık var ve başınız beladan kurtulmaz. Rayka Kumru sizin sayenizde keşfettim. Onun da yazılarını okudum. Size de okumanızı tavsiye ederim. Onun dışında cinsel ilişki sonrası işemek Çişiniz olsa da olmasa da işemek gerçekten çok etkili. Onun dışında cinsel ilişki öncesi ve sonrası birer bardak su içmek. Bunu ben çok ünlü bir şeyden öğrenmiştim. Şifa, bitki. Neydi adamın ismi? Maranki miydi ya? Maranki'den öğrenmiştim galiba. Onun kitabında yazıyordu. Cinsel ilişki ve sonrasında birer bardak su içerseniz yanma problemini, birçok hastalığı da engellemiş olursunuz diyordu. Yani su, şifa, gerçekten başka bir açıklaması yok bunun. Benim kullandığım yöntemler bunlar. Cinsel sağlığımı, kadınsal sağlığımı korumak için şu anda bunları kullanıyorum ve gerçekten çok basit. Ve orası gerçekten kendini korumaya ve temizlemeye zaten elinden geleni yapıyor. Bizim ona birazcık destek olmamız gerekiyor ve bu ilaçla onunla bununla değil, sadece pamuklu bir iç çamaşırı, temiz tutmak, yani temiz tutmak da böyle sabunlarla, köpüklerle yıkamak değil. Suyla yıka, temiz iç çamaşırı kullan, sık değiştir. Hastalanmadan önce bu tedbirleri alıp kendimize iyi ve güzel bakarsak çok daha güzel olacak diye düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Su için pamuklu iç çamaşırı kullanın ve kendinize temiz bakın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Orada da güzel muhabbet dönüyor. Teşekkürler.